Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Bugün çok özel bir gün Kartal için. Çok güzel bir gün. Büyük, büyük hedefler olan partilerin çok iyi ve büyük adaylar olması lazım. Dolayısıyla Altınok Başkanımıza tekrar aramıza hoş geldiniz diyoruz. Başkan'la biz tabii beş altı aydır tanışıyoruz, görüşüyoruz. Çok ilkeli, çok e, hürmetli, çok saygılı, Kartal'ı çok seven bir insan olduğunu gördüm. Kartal'ı çok seviyor. Hatta yanılmıyorsam onun belediye başkanlığı döneminde Kartal'ı seviyorum diye bir sloganı vardı. Ve gittiği yerlerde Kartal'ı seviyorum diye bağırtıyordu. Burada amaç ne? O aidiyeti yaratmak, Kartallık bilincini oluşturmak, Kartal'ı Kartallara sevdirmek en büyük amacıydı. Hikayesi yarım kalmıştı. Şimdi o hikayeyi tamamlamak için geri dönüyor. Hani bir jargon vardır ya, efsane geri döndü diye. Altınok Başkan Altınok'u Kartalların kalbine zaten saplamış. Kartalların gönlünde yeri çok büyük. İnşallah bu işin sonu çok güzel olacak. Ben bu bölgenin milletvekiliyim. Herkesten inanılmaz güzel tepkiler, geri dönüşler alıyorum. Belediyecilik şahsi iştir, parti işi değildir. Dolayısıyla ben hangi siyasi partiye mensup olursa olsun, hangi partiye gönül veriyor olursa olsun, tüm Kartallı hemşerilerinden Kartal'a sahip çıkmalarını istiyorum. Altınok Başkan'a sahip çıkmalarını istiyorum ve tarih yazmalarını istiyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Mensup olduğum siyasi partiden adaylığımı bitirip buraya geldim. Bu benim için kolay bir şey olmadı. Ama sevgili Genel Başkan Yardımcısı, Yardımcımız Burak Bey'in dediği gibi aslında beş aydır beraber değiliz. Bu birliktelik beş yıldır var. Gönül birlikteliği var. iki bin on dokuzda bana Sayın Genel Başkan haber yollamıştı. iki bin on dokuz adayı olmam için iki bin on dokuzda partimizde bıraktığım partimde genç bir arkadaşımız adaydı. Onun karşısına benim çıkmam hiç doğru değildi. Dolayısıyla hem ısrar, ısrar edilmesi hem de gereken hiç olmazsa sizin olsun ondan yola devam edin denmesine rağmen o olayı o zaman bitirmiştik. Ee, ve işte beş ay öncesine geldik. Beş ay önce burayla, Kartal'la çok fazla ilişkim yoktu. Şöyle ki iki ayda bir, üç ayda bir buraya geliyordum. Ama her geldiğimde Kartal'ın sorunları bana iletiliyordu. Böyle bir sorun yumağını, yumağının farkındaydım. Ama beş ay önce bir sağlık nedeniyle buraya geldik ve burada kaldık. Kaldık ki Kartal'da bir şeylere müdahale olmam gerektiğini gördüm. Ve e, o yolda Gerek Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi'ne, gerek İstanbul'daki ilgili kişilerine endişelerimi ve yol haritasını anlattım. Ama bunlar e, dikkate alınmadı. En son dün yaptığım temastan sonra bugün buraya geldim. Ben Atatürkçü Düşünce Derneği'nin genel başkan yardımcısıyım. Benim bulunduğum, bulunacağım parti Atatürk'le sorunu olmayan parti olmalıydı. Dolayısıyla İYİ Parti'nin de Atatürk'le sorunu olmadığına göre, hatta genel başkanı Atatürk'ün hemşerisi olması nedeniyle ve hatta bir meclis konuşmasında ben bir kadın olarak bu kürsüde konuşuyorsam bunu Cumhuriyet'e ve Mustafa, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e borçluyum demesi beni buraya çeken unsurdu. Dolayısıyla benim bu adaylığım bilinmelidir ki herhangi bir partiyi, herhangi bir kesimi rahatsız etmek için değil, Kartal'a hizmet etmek için. Ama daha önemlisi, ben Kartal'da geçmişimle birlikte, halkımla birlikte, halkın göz, gözündeki ışıltıyla birlikte seçim almaya geliyorum. on yıl belediye başkanlığı yaptım. Hiç kimse için yanlış bir kelime kullanmadım. Ankara'daki meclis kürsüsünde hangi parti ne konuştu, bununla ilgili hiçbir yorum yapmadım. Çünkü yerel yönetici, hele hele bir de benim geçmişimde hekimlik varsa, bir hekim Hipokrat yeminini ettiyse ve o yemine istinaden insan ayrımı, mezhep ayrımı, din ayrımı, hiçbir şey, hiçbir ayrıma yol vermiyorsa, bir belediye başkanı da o kentteki halkının hiçbirine ayrım yapmaz dedik ve öyle bir on yıl geçirdik. Kendi Altınok Öz olarak yaptıklarımla yola çıkıyorum. Dolayısıyla rahat olsunlar. Burada gördüğüm çoğu insanı gerek, gerek e, seçim çalışmalarında alanda tanıdığım insanlar, yani İYİ Partililer de bana yabancı değil. Çünkü seçim çalışmalarında onlara da gidiyorduk. Bol şanslar diliyorduk. Yakın zamana kadar zaten mensup olduğum, biraz önceki bıraktığım, mensup olduğum partimle de beraber işbirliği halindelerdi. Onun için e, herhangi bir rahatsızlık duyuyor musunuz derseniz hiçbir rahatsızlık duymuyorum. Ama o elli beş yıllık gönül bağı biraz burukluk yarattı ama bu insanoğlu her şeyi aşar. Bunu da aşacağız. Teşekkür ediyorum. Bir teşekkür de İYİ Parti Genel Merkezi'ne sunmak istiyorum. Ee, Kartal'a hizmette bana bir kapı açtıkları için bu teşekkürü borçlu biliyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Hepinize teşekkür ederim.